Hocamız maçı değerlendirecek. Devamında sorularınız varsa alabiliriz. Hocam buyurun.
Hayatı futbolla okumak hemen hemen herkesin başvurduğu bir tarz. Futbolu şirketler, aileler, herkes futbolu hayatla örnekleştirerek, örnekleyerek okur. Biz de geçen hafta aslında buna benzer bir senaryoyla karşılaştık. Önümüze bakmalı ve hemen toparlanıp işimizi daha iyi yapmalıydık. Dolayısıyla çözüme odaklanıp <clears throat> bugün burada bu çözümün başlangıcı yeni seneye başlangıçla birlikte iyi bir çözüm olmalıydı. Evet, bu sadece defansif olarak oynadığımız bir oyun. Bunun her iki yanını da iyi oynamalıyız. Bunun için gelişmeliyiz, geliştirmeliyiz. Ve her iki tarafı da iyi oynayan bir takım yapmalıyız. Çarşamba pazarı oynamak çok hızlı gelişen şartları ve koşulları, özellikle Covid'in yarattığı ortamı da düşünecek olursak kolay bir organizasyon değil şu anda Türk futbolunun içinde bulunduğu durum. 21 takım, çarşamba pazar oyun, her takımın çok geniş kadrosu, her gün karşılaşacağız mı diye korktuğumuz Covid belası, oldukça gergin haftalar bizi bekliyor. Burada dediğim gibi iyi gelişmek ve değişmek bizim en büyük amacımız. Galatasaray yolunda başarılar diliyorum. Onlar da iyi bir kadro, iyi oynuyorlar. Bizim de önümüzde geliştirmemiz gereken daha iyi hücum yapabilmek adına organizasyonlarımız olacak. Bu haftadan itibaren de artık daha disiplinli ve planına sadık kalan bir takım olarak yolumuza devam etmek istiyoruz.
Sorusu olan var mı? Buyurun.
Hocam geçen hafta gerçekten ağır bir mağlubiyetti. Siz de söylediğiniz gibi maçta puan almak önemliydi sizin için. Ama hem işte sosyal medyada hem de işte diğer gazeteci arkadaşlarımla konuştuğumda sizin bu biraz fazla defansif oynattığınız yönde bazı şeyler var. Sizin geçmişteki oynattığınız felsefeyi görünce bugün biraz şaşırdık açıkçası. Galatasaray 10 kişi kaldıktan sonra da çok bir risk almadınız. Bu puana çok ihtiyacınız olduğu için.
Ya şimdi bazı maçlar var. Herkesin kariyerine, takımların, hocaların, futbolcuların kariyerlerine geçer.
Bazı maçlar var. Bunu pozitif olarak değerlendiririz. Bazı maçlar var negatif olarak. Yani bugün geçen haftaki sonucu bizim takım hak ediyor mu? Hayır. Böyle bir takım değiliz biz. Ama geçen haftaki sonuç futbolda az görülecek bir sonuç. Bunun toparlanması ve derlenmesiyle ilgili oldukça kritik bir yerdeyiz. Bunu hak etmiyoruz. Ne kulüp, ne yönetenler, yönetim ne de Antalyaspor'un şu andaki organizasyonu bunu asla hak etmiyor. Dolayısıyla bizim hemen bir an önce kendimize çeki düzen verip bir de geçen hafta ve ondan önceki iki haftada da aslında kendimizi eleştirdiğimizde oyun planına sadık kalmakta zorlandığımızı hep kendi içimizde eleştiriyorduk. Dolayısıyla bunu çok daha sağlam ve sağlıklı bir şekilde yapmak ve ondan sonra tekrar gelişerek gitmek gerekiyordu. Onun için böyle bir fırsat vardı önümüzde. Biz bunu bir fırsat olarak değerlendirdik. Ve şimdi daha sağlam adımlarla önümüzde yapamadığımız ya da yapmakta zorlandığımız bugünkü hücumu daha iyi yapabilecek bir takımı çalışarak gerçekleştirmemiz. Dediğim gibi çarşamba pazar oynamak, çalışmak, tekrar çalışmak, tekrar çalışmak, oynamak çok zor bir sürece girdik. Şimdi gideceğiz, dinleneceğiz. Ertesi gün tekrar analiz yapacağız, dinleneceğiz. Belki hiç taktik antrenmanı yapmadan tekrar bir maça çıkacağız. Orada değişik gelişmeler olacak. Onları yöneteceğiz. Yani Türk futbolu gerçekten zor bir dönemden geçiyor. Bunu oynamak ve yönetmek oldukça zor. Bugün baktığımızda büyük bir ihtimalle rakip takım da hakemleri eleştirecektir. Bizlerin de baktı. Çünkü onların işi de kolay olmayacak. Çünkü çarşamba pazar belirli bir kadroyla bunu yönetebilmek, bu stresi kaldırmak bizim de ilk defa karşılaştığımız bir deneyim olacak. Sizler de öyle. Bu deneyimi Türk futbolu sağlıklı bir şekilde geçmesi için aslında hepimizin üstüne büyük işler düşüyor. Ama ben şunu şurada söyleyeyim. Eğer ülkede bir yabancı varsa, yabancılık çekecek bir iş varsa, yani hakemlerimizin bu konuda biraz yabancılığını giderip onları biraz daha futbolun içine soksak aslında daha iyi sonuçlar alırız. Onlarla birazcık daha bizim ortak bir takım buluşmalar, noktalarda buluşmalar yaşamalıyız.
Başka sorusu olan var mı?
Sizin sormadığınız soruları da söylemiş oldum. Teşekkürler, iyi akşamlar. Çok mersi, sağ olun.
İyi akşamlar.
Beyaz TV'den Sezgin Gelmez abi. Sizle bir şey görüşecekmiş herhalde.
Kim?
Yok hocam, size değil.
Bana değil, tamam.
Sağ olun. Beyaz TV'den Sezgin Gelmez.
Merhabalar, hoş geldiniz. Levent Şahin hocamızın basın toplantısıyla birlikteyiz. Sorularınız varsa ilk olarak sizden Oğuzhan Umut.
Oğuzhan Millet Haber Ajansı. Hocam maçı nasıl değerlendirirsiniz ilk olarak? İkinci olarak da bugün sarı kart ve komiser cezalısı 3 tane oyuncunuz oldu. Konyaspor maçı için nasıl düşünüyorsunuz? Birçok eksiğiniz olacak.
Öncelikle maçtan önce de söylemiştik. Bu maçı Omar için kazanmalıydık. Bunu beceremedik. Bütün ekip olarak, futbolcu arkadaşlar olarak bundan dolayı çok üzgünüz. Maça başlamadan önce gerçekten inanmış, hazır ve maçın bilincinde olan bir oyuncu grubuyla maça başladık. Ama ilk 45 dakika içerisinde tamamen katı savunma, daha doğrusu şöyle, sadece savunma anlayışıyla oynayan bir Antalyaspor'la karşılaştık. İlk devre için hücum bölgesinde hem merkez hem kenarlardan yapabileceğimiz organizasyonları gerçekleştirdik ama maalesef golü bulamadık. 51. dakika, 50-51. dakikada Emre'nin oyundan atılması ile ilgili ki bence tekrar bir inceleyip doğru bir şekilde yorumlamak gerekir diye düşünüyorum. 10 kişi kaldık. Rakipten de tekrar hücum olarak aksiyon bekledik ama maalesef gene 3-6-1 düzeninde oynayan bir rakip karşısında oyuna devam ettik. Tamamen rakibin savunma bölgesinde bizim hücum bölgemizde geçen bir maç olarak değerlendiriyorum. 10 kişi kaldıktan sonra da belli oyuncularımıza daha fazla yük bindi. Bu da gayet normaldi. Nereden baksanız bir 45 dakika tekabül eden bir süreçte oyuna devam edildi. Tabii bunlar bizler için bir bahane değil. Bir puana da sevinecek bir takım değiliz. Bizim için kaybedilen 2 puan. Ama lig uzun bir maraton. Belki bu bir puan bile bizim için ilerleyen dönemlerde etkili bir puan olarak düşünüyoruz. Ama sonuçta kaybettiğimiz 2 puan.
Hocam öncelikle Omar için geçmiş olsun diyelim. Şimdi Emre'nin gördüğü kırmızı kart birçok kişi tarafından kırmızı olmadığı yönünde değerlendiriliyor. Arda Turan da kırmızı olmadığını söylüyor. Futbolun içinde bu yani çok sert bir hareket olmadığını söylüyor. Bunu siz nasıl gördünüz sahadan? Bir de Marcao'yu sormak istiyorum hocam. Sarı kartı varken bir gerginliğin içinde yer aldı. Karagümrük maçında da kırmızı kart görmüştü. Oyuncuyla görüşmeyi düşünüyor musunuz? Veyahut da görüştüğünüzde neler söylüyor? Biraz agresif bir görüntü çiziyor son dönemlerde.
Emre'nin kırmızı kartı ile ilgili şunları söyleyebilirim. Biz de izledik. Dediğiniz gibi yorumu açık ki bize göre olmayan bir kırmızı kart. Ama kırmızı kart öncesinde de oyunun geneline baktığımızda biz tamamen oyun oynamak isteyen, oyunun içerisinde kalmak isteyen, sadece oyunu düşünen bir takımız. Bundan öncesinde de birçok kez oyunu yavaşlatan rakip oyunculara ikaz etmemesi bizim için daha çok önemliydi. Çünkü oyun oynamak istiyoruz biz sonuçta. Dediğim gibi yani kırmızı kart bize göre çok ağır bir karar diye düşünüyoruz. Sonuçta Marcao ile ilgili çok fazla bir şey söylememe gerek yok. Oyunun içerisinde olabilecek işler.
Başka soru yoksa müsabaka harekette olan yok. Medya mensuplarından bir soru var. Kırmızı kartla ilgili soruyu hocamız cevapladı. 3 gün sonra transfer dönemi başlıyor. Teknik heyet olarak Galatasaray'ın hangi bölgelere transfer yapmasını planlıyorsunuz?
Bizler zaten kendi içimizde bu planlamayı yapıyoruz. Umarım doğru oyuncular üzerinde de doğru sonuçlar alırız.
Başka soru yoksa teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. 140 bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.